Yedik geldik, ikram ettiler sağ olsun orada. Evet. Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm, hoş bulduk inşallah. Selamünaleyküm. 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 Paşam hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Sayın Valim hoş geldiniz. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Mercedes motor gibi çalıştı.
Burada her vesileyle bekleriz sizleri. Yani sizlerin buraya gelmeniz için illa da incir mevsimini beklemeye de gerek yok. Az önce amcam yanındakilerle bir şey konuşuyordu. Diyor ki incirin yetmesiyle savması, yani incir mevsimi üç buçuk aydır diyor. Sizlerle dostluğumuz, beraberliğimiz açısından üç buçuk ay bize az gelir. Dolayısıyla yılın on iki ayı bendeniz de Maraş'ta bulunduğum her bir zaman buradayım. Yani şehirdeki evimizden daha çok e, bura bu pandemiyi de vesile ettik. Cazip geldi bize. Buralardayız. Bekleriz. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize teşekkür ederim. Buradan sonra da şu gözüken camimizin yanında Bilgi Kültür Evimiz var. Hanifi Bey Başkanımız köyümüze kazandırdı onu, mahallemize. Burası İncir mahallesi, incir memleketi olmakla beraber zeytin memleketidir aynı zamanda. Onunla da beraber gördüğünüz gibi her bir şey ekilir, dikilir, biçilir. F A O tarafından Tarım İl Müdürlüğümüzün koordinesiyle burada zeytincilik kursu düzenlendi. O kursa katılan kadın erkek yirmi beş kişiye de yine F A O tarafından zeytin toplama makinası verilecek. Bu makine takdimi töreninde de Sayın Valim ve Hazirun'la beraber sizleri de orada beş on dakika beraber görüp ondan sonra da sağ olun diyeceğiz. Allah hepinizden razı olsun.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllar içerisinde Türkiye F A O e, temsilciliği ile Tarım ve Orman Bakanlığımızın işbirliğinde yürütülmekte olduğu entegrasyonun desteklenmesi ve geçim sağlama imkanlarının yaratılması aracılığıyla Türkiye'de geçici koruma altındaki Suriyeliler ve eğitim törenine hepiniz hoş geldiniz. Program akışını sunuyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Ve Tarım Orman Bakanlığımız, e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız, Valiliğimiz, İl Tarım Müdürlüğümüz, belki ismini hatırlamadığım paydaşlarla birlikte e, mülteciler için oluşturulan fon kapsamında uygulamalı çiftçi eğitimi yapıldığını ve bu eğitimi tamamlayan çiftçilerimize de e, zeytin toplamayla ilgili makine hibesi yapılacağını öğrendik. Bu süreçte emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Tabii bunların hem mültecilerin şehrimize getirdiği yükü hafifletmek hem de tarım sektöründeki verimliliği ve katma değer artırmak olduğu görülüyor. İnşallah bu araçların, bu eğitimin bu sürece de katkı sağlayacağını inanıyorum. Birkaç hususu arz etmek istiyorum. Tarihte olduğu gibi en önemli e, stratejik alanlardan biri su ve gıda olduğunu görüyoruz. Ama yaşadığımız süreçlere baktığımızda suyun ve gıdanın önümüzdeki süreçte en stratejik e, hususlardan, olaylardan biri olduğu e, önümüze çıkıyor. Bunun için bizim bir iki şansımız var. Bir, su havzalarını korumak ve havza bazında yönetime geçmek, tarım alanlarını koruma konusunda da son derece titiz davranmamız gerektiğini gösteriyor. Eğer bunu sağlarsak ileriye dönük e, oluşabilecek risklerin büyük bir kısmını da bertaraf edebileceğimizi düşünüyorum. Burada tabii mültecilerin şehirlerimize getirdiği yükün ve hemşerilerimizin refahında meydana gelen azalmalar dolayısıyla gerek hükümetimiz, ki bu konuda Türkiye gerçekten dünyaya örnek olmuş bir ülke ve uluslararası yardım son derece sınırlı ama ülkemizin kendi imkanlarıyla desteklediği miktarı biliyoruz. Bu elli milyar üstünde bir dolar olarak e, miktara tekabül eden bir miktar görüyoruz. Tabii ki uluslararası destek E, geliyor ama Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ettiği gibi tabii yeterli desteği de görmedik bu konuda. Herkes bizi takdir ediyor ama gereken desteği de zamanında görmedik. Fakat yeri gelmişken bu kapsamda bir müjdemizi daha önce de paylaştığımız ama iki gün önce de resmileşen bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Birliği Türkiye'deki mülteci yüküyle ilgili iki kaynak ayırdı. Birinci üç milyar avro, ikinci üç milyar avro. Burada da mülteci yükü olan şehirlerimizdeki altyapı, diğer sağlık, eğitim hizmetlerini gibi Avrupa Birliği'nden bu destekler geldikçe yararlandırılıyor. Şehrimiz de bu fondan hak ettiği şekliyle faydalanamamıştı. Bu konuda taleplerimizi ilettik. Tabii iki yıllık bir süreç yürüyordu. Yaklaşık iki üç hafta önce Ankara'da e, şehrimize ilişkin bu konudaki projeleri imzaladık. Toplam yüz milyon avroluk bir kaynağı şehrimize kazandırdık. A B fonu mültecilerle ilgili. Bunun elli milyon eurosu tamamen hibe, elli milyon eurosu da otuz yıl vadeli kredi. Bunun Türk parası cinsi bir milyar T L. Bu bir milyar T L bizim KASKİ dahil büyükşehir bir yıllık bütçemizin toplamına tekabül ediyor. Dün resmi gazetede projelerimizde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle onaylandı. Artık önümüzde herhangi bir şey kalmadı. Ben buradan da Sayın Cumhurbaşkanımıza şehrimize vermiş olduğu bu destek için yürekten teşekkür ediyorum. Ve bir alkış istiyorum. Bu kaynak için projeler tamam. Hepsi onaylandı. İhale süreçleri başladı. Bunun bin dört yüz kilometre e, su ve kanalizasyon, dört tane arıtma tesisi, bir tane de atık bertarafı tesisi için kullanacağız. Bu finansmanın yüzde elli civarı on iki Şubat ve Dulkadiroğlu ve civarında kullanılmış olacak. Diğerleri de diğer yerleşim yerlerimizde, ilçelerimizde kullanılmış olacak. Bu bizi oldukça rahatlatmış durumda. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize bu süreçte Kahramanmaraş'ımıza, bölgedeki şehirlerimizin e, üstünde bir destek verdiği için, çünkü Kahramanmaraş daha önce bundan istifade etmemişti. Bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Kadın Kolları İl Başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Gençlik Kolları İl Başkanımız, çok kıymetli Hazirun, değerli hemşehrilerim, güzide basın mensupları, Bu toplantımızın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Doğup büyüdüğüm ve el an yaşadığım mahallemde, Cüceli mahallemde sizleri bütün hazirunu burada görmekten duyduğum memnuniyeti dile getiriyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mahallemiz, Cüceli mahallemiz, Kahramanmaraş'ın merkez civarı diğer mahallelerde olduğu gibi her türlü güzelliklere ve zenginliklere sahiptir. Toprak, toprağın en kalitelisi, su, hava, güneş ve çalışkan, maharetli insanlar. Bunların hepsi bir arada olunca mevsimine göre, zamanına göre hangi ürün revaçtaysa burada o ürünün en güzelleri yetişti. Zeytinciliğimiz ki bugün zeytincilik adına burada toplanmış bulunuyoruz. Bu mahallemizdeki tarihi yüz elli yıla dayanıyor. Zeytincilik burada Ebu Ecdat'tan beri bir kültür haline gelmiştir. Zamanına göre pamuk, zamanına göre ekin hala devam ediyor. Biber, şu anda yine buğdayla beraber mısırın en güzeli ve işte zeytin ve incircilik devam ediyor. İnşallah da artarak devam ede gidecektir. Biz Kılavuzlu Barajımızın sulamasıyla beraber memleketimizde, civarımızda büyük bir zenginlik yayılmıştır. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu suyun Kahramanmaraş'ımızın ve bölgemizin hizmetine sunulmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kılavuzlu Barajı'nın üst kanalının, bu sulamanın üst kanalının üstünde kalan altı bin dönüm yerimizi de ki Önsen, Kurtlar, Fatmalı, Kızıldamlar ve Zeytindere mahallelerimizin alt yöreleri oluyor buralar. Buraları da sulamak için şu anda Fatmalı Barajı ve Yalangoz Barajı isimli iki barajımızın yapımı için birisi planlama safhasında, birisi de projesi devam ediyor safhasında çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah o barajlarımız da devletimizin imkanlarıyla Bir an önce devreye sokulduğunda hem mevcut zeytin alanlarımız çoğalacak, hem mevcut zeytinliklerimiz sulanacak, hem mevcut incir alanlarımız, incir bahçesi alanlarımız çoğalacak, hem de mevcut incirlerimiz hakkıyla yeterli suyuna kavuşacak ve inşallah her şeyle beraber, bu su, bu hava, bu toprakta yetişen her şeyle beraber zeytincilik ve incirciliğimizin de geleceği inşallah çok parlak olacaktır. Bugün de parlaktır. En az on on beş vilayeti buradan, bu bölgeden incir sevkiyatı yapılıyor. Bundan sonra da daha parlak olacaktır. F A O'muzun, Tarım Orman Bakanlığımızın, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın organizesinde zeytin üreticilerimize verilen bu kurs elbette ki zeytinciliğimizin gelişmesinde çok büyük de etki yapacaktır. Eskiden elle toplanırdı zeytin, sonra taraklarla toplanmaya başlandı. Şimdi bu bölgemizde bu makineler ilk olacak. Teşekkür ediyoruz. Ama Tarım İl Müdürlüğümüz onu da mutlaka düşünmüşlerdir. Bu makineler işimizi kolaylaştırdığı kadar riskleri de vardır. Aynı zamanda makinalarımızın nerelerde nasıl kullanılacağıyla alakalı burada yeniden bir kurs düzenlenmesinde de fayda vardır. Hem bu makinalarımız daha randımanlı kullanılsın, hem de işte ot biçerken vesaire tehlikeleri var. Gördüğümü biliyorum, gördüğüm için biliyorum. Buradan da bir uyarım olsun aynı zamanda. Ona karşı vatandaşlarımızın yeniden eğitilmesinde çok büyük faydalar olacaktır. Ben bu duygularla bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ya hepsi aynı değil mi? Sırayla versinler işte. Niye aynı şey niye sırayla? Birini hepsini getirmeye gerek yok. Birine tek tek al. Tamam. Öbürü hemen aktar, niye getiriyor? Ya oradan alırlar Mustafa, sen bir söyle de. Boşu boşuna belki zaman.
Mehmet Kılıç, Adnan Kılıç, Hatice Tekçe.
Tamam yeter.
Dürdane Tekçe, Şahin Tekçe, Mehmet Tekçe vekilime teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ee, şimdi de sıradaki çiftçilerimiz için Büyükşehir Belediyesi
Ora ne iş yapıyor? Sıçraması diyor. Sallayarak mı?
Hasan Tekçe, Tahir Tekçe, Hacı Ahmet Tekçe.
Başkanım. Veren alan o emme değil ya. Kendi tutuyor bozuyor. Şu adam ha. Hı. Bak hepsini o tutuyor. Bak şimdi bak. Bak.
Beyaz, beyaz, beyaz yanında da var.
Bak şimdi bak. Bak. Bak.
Biraz geri.
Ha, abi şöyle bir müsaade.
Resim çekin.
Evet. Tamamdır efendim.
Bana kim
Ee, Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee,
Çekiyoruz efendim. Tamamdır.
Abi şöyle bir müsaade.
Bu sana olur.
Forma var, forma gel.
Ali Başkanım bunu sen. Bu da sana. Mustafa bu senin. Kaç numara? Üç. En küçük. Buna olur. Bu da senin. Olur olur sana bu. Sana olur.
Hala.
Senin.
Abi bir dakika girmedi.
Verin abi. Ben teşekkür ediyorum. Orada çocuklar var. Ver ver.
Yok fındık var. Elma her yerde var. Fındık önemli.
Biz de gücümüzün yettiğince imkanla sizin emrinizde.
İnşallah, inşallah.
Şu tarafta küçük ağaçlar var. Onlar daha tam komple alır.
Nerede? Yok bunda fındık ya, fındık az ya. Fındık ona çok olsa. Ona arıyor da bulmaz.
Karadenizler var, onlarda daha çok.
Nerede?
Daha şu ileride.
Ee, neye gitmez o zaman ya. Çek.
Lan <laughs> mavi nereden çıktın lan?
Gençler ne yapıyorsunuz?
Dur şu- az şöyle çevir biraz bak.
Şey yapınca görüşürüz.
Ya yandık yandık. Sepet nerede sepet? Sepet ne? Sepet?
Sepette pança bakıyor, sepet bilmiyorum ki.
Evet. Başka?
Olmaz, o öğrenin. Başkanım sepet de muazzam ha.
Başkan fındıkçıymış demek ki. Ya.
Başkanım maşallah bilmediği şey yok.
Hepiniz arka.
Hı, tabii.
Benim istediğim gibi olmadı ya. Başkanın yanına fındık dalı eğilsin.
Öyle de alırız efendim, öyle de alırız. Ben şimdi de avuçta almak için aldım. Öyle.
İyi, hadi.
Tamamdır efendim.
Şunu bir vereyim.
Bir de
Bunlar hiç fındık toplatmayacak buna ya.
O da zor olur başkanım, zor olur.
Ya zor olsun, ne yapacaksın sen?
İşin zorunu başaracağım.
Allah.
Ha, istediğin zaman.
Tamam işte. Tamam.
Neler söyleyeceksin efendim?
Valla Türkiye'de fındık deyince herkesin aklına Karadeniz gelir ama şu an Kahramanmaraş Onikişubat ilçemiz Kalakaya mahallemizdeyiz. Burası da fındığın başkenti. Şu anda bir fındık bahçesindeyiz. Fındık topladık. Tabii Kahramanmaraş'ımız her alanda birçok e, güzelliğe sahip. Özellikle tarım çeşitliliği açısından da Türkiye'de birçok ile şehire nasip olmayacak bir potansiyeli var. Mesela Maraş'ta fındık yetişiyor desek çok kişi inanmaz. Ama fan, e, Kahramanmaraş'ta da fındığın, fıstığın, narenciyenin, birçok tarım ürünün en güzel e, yetiştiği yerlerden biri de bu coğrafya. Bizim üç yüz ile üç bin rakım arasındaki özellikle bu rakım farkı ve coğrafyamızın özelliği, havamız, suyumuz, güneşimiz hamdolsun bize birçok tarım ürünü çeşitliliğini yetişme imkanı vermiş. Ben bugün tabii Kalakaya mahallemizdeki muhtarımız, hemşerilerimizle beraber olduk. Ee, onlara da teşekkür ediyorum. Ee, bugün çok güzel de bir e, ziyaret yaptık buradaki mahallelerimizle ilgili. Ben tekrar bütün mahallelerimize, muhtarlarımıza, teşkilatımıza da yürekten teşekkür ediyorum.
Değil mi? Ek yaparsınız inşallah.
Tamam. Bakıyorum efendim. Tamamdır efendim.